Canlarım benim selamlar. Yine güzel bir denemeyle karşınızdayım. Öğretici bir deneme olacak. Burada vereceğim bilgileri ne yapıyorsunuz? Önemsiyorsunuz, not alıyorsunuz. Bakın, Belencer Savaşı'yla Arapları Kafkaslar'da durduran devlet aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz Araplar derken burada kastımız Müslümanlar, Müslüman Araplar ve Müslüman Araplar İslamiyet'i yaymak için ne yaptılar? Faaliyet gösterdiler. O dönemde e, hatırlatıyorum size, Nihavent Savaşı diye bir savaş vardı. Nihavent Savaşı ile Hazreti Ömer İran topraklarına hakim olmuş, Sasanileri yıkmıştı. Dolayısıyla İran'ı Müslüman Araplar alınca ne oldu? Türklerle Müslümanlar komşu oldu. Bu cümleyi lütfen unutma. Türklerle Müslümanların komşu olmasında hangi gelişme, hangi siyasi olay ya da savaş etkili oldu dersem Nihavent Savaşı diyorsun, bu dönüm noktası. Türklerle Müslümanlar komşu olduktan sonra Hazreti Ömer döneminde ne olacak? İlerleyen süreçte Hazreti Osman döneminde Müslüman Araplarla Türkler çatışmaya başlayacaklar. Hatta en kanlı savaşlar da Emeviler döneminde olacak. O zaman şimdi dikkat. Hazarlar döneminde ne oldu? Hazarlar döneminde Müslüman Araplarla Belencer Savaşı oldu. Neden? Çünkü Belencer Savaşı'yla Hazarlar İslam ordularının Kafkasya'da yayılmasına engel oldular ve İslam ordularıyla savaşan ilk Türk devleti hangisi oldu? Hazarlar. Ama sonrasında ne oldu? Türgişler İslam ordularının Orta Asya'da İslamiyet'i yaymasına engel oldular. Peki o dönem kimlerle savaştı Türgişler? Emevilerle. Yani Emeviler Müslüman bir Arap devletiydi. İslamiyet'i Orta Asya'da yaymak istediler. Ona engel olan devlet de Türgişler oldu. Şimdi dikkat et. Hazarlar Hazreti Osman döneminde İslam ordularının başında ve Hazarlar Hazreti Osman döneminde Müslüman Arapları durdurdular. Türgişler ise Emevileri durdurdular. Peki ilk önce İslam ordularıyla savaşan hangisi oldu? Önce Hazarlar, sonra Türgişler oldu. Başka da devlet yok zaten. O zaman sorularda buna dikkat edelim. İslam ordularıyla savaşan Türk devletleri Hazarlar, Türgişler. Önce Hazarlar, sonra Türgişler. İslam ordularıyla Hazarlar hangi savaşı yapmış dersem Belencer Savaşı. İslam ordularıyla Türgişler hangi savaşı yapmış dersem bir tık ayrıntı ama Haristan Savaşı. Hatta Türgişler'de Sulu Kağan diye bir lider var arkadaşlar. Hatırlayın, Sulu Kağan Araplar tarafından hiç sevilmez ve Müslüman Araplar ya da Arap kaynaklarında ne olarak geçer? Ebu Müzahim, zahmet veren kişi olarak geçer. Çünkü İslam'ın yayılmasına engel olmuş o dönemde. Bir de hatırlatıyorum, Türgişler'de ne vardı? Baga Tarkan vardı. Kendi adına para bastıran Türk hükümdarı olarak geçiyordu. Ben burada cevabımı ne olarak işaretliyorum? Hazarlar olarak işaretliyorum. Bu soru bitti. Şimdi devam ediyorum. İyi dinle. Bak, ikinci Göktürk Devleti'nde Orhun kitabeleri dikilmişti ve Orhun kitabelerinin kimlerin anısına dikildiğini bilmek zorundaydık. Orhun kitabeleri Kültegin, Tonyukuk ve Bilge Kağan anısına dikilmişti. Orhun kitabeleri arkadaşlar Türk tarihinde Türk adının geçtiği yazılı kaynaklardan bir tanesiydi. Aynı ne gibi? Aynı bundan daha önce yazılmış olan Kutluk Kağan yazıtı gibi değil mi? Onda da Türk adı Türkçe olarak geçiyordu. Burada da geçiyor. Peki ikinci Göktürk Devleti'nde en önemli hükümdar Bilge Kağan'dı değil mi? Hatta biraz tartışılsa da en güçlü dönemi Bilge Kağan'ın yaşattığı kabul ediliyor. Peki ikinci Göktürk Devleti'nde arkadaşlar bir neye dikkat edelim? ikinci Göktürk Devleti Kutluk Kağan tarafından kurulmuştu. Kutluk Kağan'a neden İlteriş diyorduk biz? Çünkü Türkleri Çin esaretinden kurtarıp Türkleri derleyip toparladığı için derleyen, toparlayan anlamında İlteriş unvanını Kutluk Kağan'a vermiştik. Peki Hunlardan kastımız Asya Hunları olsun. Asya Hunlarının kurucusu hatırla Teoman'dı ama en güçlü dönemi Metehan'dı. Avarlar önemliydi, çok vurguladım. Avarların Orta Asya'da varlığına son veren Türk devleti hangisiydi? Birinci Göktürkler. Hatta Avarlar Orta Asya'dan Avrupa'ya göç etmek zorunda kaldılar. Avrupa'da Avarlar kuruldu. Bu Avrupa'daki Avarların da en önemli lideri Bayan Han'dı. Hatta İstanbul kuşatmasıyla biliniyordu. Peki Avarlarda İstanbul kuşatması hangi devletle birlikte yapıldı derse Sasanilerle birlikte iki kez İstanbul'u kuşatmışlar ve Türk tarihinde İstanbul'u kuşatan ilk devletimiz Avarlar olarak geçiyor. Avrupa Hunları da en güçlü dönemini Atilla zamanında yaşamıştı ve ben Atilla'da özellikle bir anlaşmaya çok dikkat çekmiştim. Margos ve Anatolios anlaşmaları. Arkadaşlar Margos Anatolios anlaşmalarıyla Doğu Roma İmparatorluğu'nu yani Bizans'ı vergiye bağlayan Türk hükümdarı kimdir ya da Türk devleti hangisidir diye sorarsa Avrupa Hunları Atilla diyorsun. Bunlara dikkat. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet dönemi gelişmelerinden biri değildir? Fatih Sultan Mehmet bizim ikinci Mehmet olarak bildiğimiz padişahımız değil mi? İkinci Mehmet İstanbul'u alınca ne oldu? Fatih unvanını aldı. Hatta Sultanül Berreyn, Hakanül Bahreyn yani iki karanın, iki denizin sultanı unvanını almıştı. Peki Amasra'nın alınması doğru. Cenevizlilerden bu dönemde Amasra alındı ve Amasra'ya biz ne diyoruz biliyor musunuz? Çeşmi Cihan diyoruz. Yani dünyanın gözü, çok önemli güzel bir yer ve Fatih döneminde Cenevizlerden burası alınmış. Doğu Roma yıkılmış mı? Doğru. Bizans dediğimiz devlet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde İstanbul'un fethiyle yıkılmıştı ve bir çağ açılmıştı. Hangi çağ açılmıştı Fatih döneminde? Yeni çağ. İstanbul'un fethi, Bizans'ın yıkılması ve bu süreç bize yeni bir çağ başlattı. Kırım'ın alınmasını çok önemsiyoruz. Kırım bin dört yüz yetmiş beş yılında Fatih Sultan Mehmet döneminde Gedik Ahmet Paşa komutasında ne yaptı? Ele geçirildi. Kırım çok önemli bir yer. Çünkü Kırım'ın alınması Osmanlı'da İpek Yolu hakimiyetini sağladı ve Kırım'ın alınması Osmanlı'da Karadeniz'i Türk Gölü yapmıştı. Buna dikkat edin. Peki Kırım'ı hangi anlaşmayla kaybediyordum dersem o zaman Küçük Kaynarca Antlaşması bin yedi yüz yetmiş dört yılında diyeceğim ki Kırım bağımsız oldu. Rodos'un alınması zaten en büyük çeldirici bu. Bak, aşağıdakilerden hangisi Fatih dönemi gelişmelerinden biri değildir? Ya Rodos'un alınması der ya da Belgrad'ın alınması der. Buralar Fatih döneminde değil, buralar Kanuni döneminde alınmış yerlerdir. Tamam, Fatih buraları alamamış. Buna lütfen dikkat. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesi bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan Mehmet dönemi gelişmesi. O zaman bir hatırlatalım. Fatih ya da hatırlatmıyorum. Buraya bir ne koyayım? Fatih dönemiyle ilgili önemli bir post koyayım. Onu bir inceleyin. Ondan sonra diğer soruya geçersiniz. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ni barışa zorlamak isteyen İtalya'nın Osmanlı Devleti'ne karşı aşağıdaki girişimlerden hangisini gerçekleştirdiği söylenebilir? Hatırla, bin dokuz yüz on bir on iki yılları arasında Trablusgarp Savaşı yapıldı ve İtalya sömürgecilik yapmak için o dönemde zayıf olduğu için Osmanlı'ya saldırmıştı ve Trablusgarp İtalya'ya yakın bir topraktı coğrafi olarak ve İtalya bize saldırdığında Osmanlı biraz çaresiz kaldı çünkü Osmanlı'nın donanması ve deniz gücü yoktu. Dolayısıyla bunlar bizi barışa zorlamak amacıyla o dönem on iki ada ve Rodos'u işgal ettiler. Çünkü bizim o bölgeleri donanmamızla savunma durumumuz yoktu. Başka ne yaptılar bizi barışa zorlamak için? Lübnan'da Beyrut limanını bombaladılar. Osmanlı toprağı. Başka ne yaptılar? Çanakkale'yi abluka altına aldılar. Yani baskı altına aldılar. E, denizden saldırınca biz hiçbir şey yapamıyoruz. Dolayısıyla bunların sonucunda birinci Balkan Savaşı da patlak verdiği için o dönemde ne oldu? Osmanlı Uşi Anlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı. Uşi Anlaşması'yla Osmanlı üç kıta özelliğini kaybetti. Çünkü Trablusgarp'ın İtalya'ya ait olduğunu kabul ettik, İtalya'ya bıraktık. Hatta on iki adayla Rodos'u da ne yaptık? Geçici olarak İtalya'ya bıraktık. Hatta bir daha da bize geri gelmeyecekti. Peki burada sorumun cevabı ne oldu? A seçeneği oldu. Şimdi başka bir noktaya değiniyorum. ÖSYM'nin defalarca sorduğu noktalardan biri. bir. Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal'in takma ismi. iki. Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal'in savaştığı yerler. üç. Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal'in rütbesi. Bu üç sorunun cevabı sizde yapacağınızdan şüphem yok. Devam ediyorum.
Çukurova ve çevresinde organize olan Kuvayi Milliye Hareketi aşağıda verilen bölgesel cemiyetlerden hangisine bağlı olarak faaliyet göstermiştir? Çukurova'da, Adana çevresinde düşmana, Fransızlara ve Ermenilere karşı mücadele eden cemiyetimiz ismi zararlı gibi görünse de yararlı olan Kilikyalılar Cemiyeti'dir. Arkadaşlar Kilikyalılar sorumuzun cevabı ama ben burada bir ek not ekliyorum, sen de ekle. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti milli mücadeleyi destekleyen bir cemiyetti ve üç tane önemli gazetesi vardı. Albayrak gazetesi, Löpey gazetesi ve Hadisat gazeteleri. Bu üç gazetede milli mücadeleyi destekliyordu. Ben ne bekliyorum sınavda? Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele döneminde yararlı yayın organlarından biri değildir? Ya da ulusal bağımsızlık doğrultusunda faaliyet yürüten gazetelerden biri değildir der. Cevaba Alemdar'ı ya da Peyam-ı Sabah'ı alabilir. Alemdar ve Peyam-ı Sabah zararlı gazeteler, unutma. Ama yararlılar hangileri? Albayrak, Löpey, Hadisat, Açık Söz, İrade-i Milliye, Hakimiyeti Milliye, Sebil Reşat Dergisi, bir sürü yararlı yayın organı var. Ama zararlı olarak Albayrak'la, özellikle Albayrak diyorum pardon, Alemdar'la neyi unutmayacaksın? Peyamı Sabah'ı unutmayacaksın. Peki Milli Kongre Cemiyeti'nde de Doktor Esat Işık var arkadaşlar. Bu adam da bir göz doktoru. Doktor Esat Işık bir rapor hazırlamış. Doktor Esat Işık raporu ve bu raporda ilk defa Kuvayi Milliye kelimesinden bahsetmiş. Yani şöyle düşünün. Kuvayi Milliye kelimesinden bahseden ilk kez bahseden cemiyet hangisidir? Milli Kongre Cemiyeti diyorsunuz. Peki bu yararlı şeylerimiz, e, cemiyetlerimizin kötü tarafı ne? Bölgesel hareket ediyor olmaları. Bu da sınavlarda, sorularda karşınıza gelebilir. Bölgesel olarak faaliyet yürütmeleri bizim topyekün kurtuluşumuza bir engeldir. O yüzden Mustafa Kemal tüm bu yararlı cemiyetleri hangi kongrede, hangi isimle birleştiriyor? Lütfen sınav öncesinde unutma, bana güvenebilirsin. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında tüm yararlı cemiyetler ne yapmış? Birleştirilmiş. Nerede? Sivas Kongresi'nde. Bu bizim için çok önemli. Bunun yorumu da istenebilir. Bu cemiyetlerin tek merkezden, tek çatı altında birleştirilmesi bizim mücadelemizi güçlendirecektir. Unutmayın. Peki yukarıda verilenlerden hangileri bin dokuz yüz otuz üç öncesi Türkiye Cumhuriyeti ile Fransa arasında yaşanan sorunlardandır? Hangileri? Türk-Fransız ilişkilerini ilgilendiriyor. Yabancı okullar sorunu ve burada ne var? Borçlar sorunu. Arkadaşlar Musul meselesi İngiltere ile T B M M, nüfus mübadelesi Yunanistan'la T B M M ama yabancı okullar ve borçlar Özellikle Fransa ile yaşanan sorunlardır. Hatta yabancı okullar meselesi Milletler Cemiyeti'ne götürülmek istenip de götürülmeyen ve Türk dış politikasında ilk başarı kazandığımız meseledir. Yabancı okulları Atatürk döneminde denetim altına aldık. Hatta bu okullarda denetimi sağlamak amacıyla hangi kanunu çıkardık? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Bu da Atatürk'ün laiklik, milliyetçilik ve halkçılık ilkesiyle alakalıydı. Buna dikkat. Bir ayrıntı veriyorum. Arkadaşlar Osmanlı borçlarını ödeyeceğimizi söyledik biz. Hatta T L ya da Fransız frangı ile ödeyecektik. Ve bu meselede borçlar ödenemeyince o dönem Milletler Cemiyeti devreye girdi. Ve o süreçte borçların ödenme sürecinde Hoover Moratoriumu denilen bir moratorium yayınlandı. Yani borç yapılandırma ve ertelemeden faydalandı Türkiye ve borçlarını bin dokuz yüz elli dört yılında bitirmeyi başardı. Peki ben burada soruya döndüm. Cevabım Fransa ile olan ilişkiler olduğu için ne olmalı? iki ve üç olmalı. Arkadaşlar videomuz bu kadar. İşinize yaradıysa lütfen beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar, kolay gelsin sizlere.